İbn Abbas diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'ye çıktığı zaman Kureyş'ten bir topluluk Hicr'de Lat'ta Uzza'ya yemin ettiler. Dediler ki biz bu adamı öldüreceğiz dediler. Fatma annemiz de bunu duydu. Geldi dedi ki ağlayarak ya Resulallah, duydum ki bunlar seni öldüreceklermiş. Karar almışlar. Ya bana duyurmak istediler ya da ben öyle duydum. Tabi Peygamber aleyhissalatü vesselam sen bana diyor abdest suyunu getir. Ben bir abdest alayım. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem abdest suyunu alıyor, abdestini alıyor ve Kabe'ye çıkıyor. Rabbinin izniyle çıkıyor ve bunlar öyle çakılı kalıyorlar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem toprağı atıyor yüzlerine ve diyor ki Allah yüzlerinizi çirkin etsin diyor. Ve ne yapıyor? Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem çıkıp gidiyor. Başka rivayetlerde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin hemen sırtına ne bırakıyorlar? İşkembeyi bırakıyorlar. Öyle değil mi? Başka ne yapıyorlar? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken Ebu Cehil onu gidip öldürmek istiyor. Öldürmek istiyor. Ukbe bin Muayt ne yapıyor? Gidip onun elbisesiyle onu boğmaya çalışıyor. Ta ki Ebu Bekir radıyallahu anhu geliyor. Diyor ki siz Rabbim Allah'tır dediği için mi bir adamı öldüreceksiniz? Yani fırsat kolluyorlar müşrikler. Her an biz peygamberi nasıl öldürürüz? Her an biz onları nasıl yok ederiz gibi ne yapıyorlar? Fırsat kolluyorlar kardeşler. Ve bunun dışında kardeşler Peygamber aleyhissalatü vesselamın şu sözü gerçekten bunlara özet niteliğindedir. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki ben diyor Allah yolunda hiç kimsenin görmediği eziyetlere katlandım diyor. Benim düştüğüm dehşetli hallere hiçbir kimse düşmemiştir diyor. Öyle zamanlar oldu ki üzerimizden 30 gün 30 gece geçmesine rağmen Bilal ve ben onun koltuğu altında sakladığı az bir yiyecek dışında hiçbir şey bulamıyorduk. Bakın, bırakın işkenceyi yani. Tabi Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin çektiği işkenceler başka. Bir de ashabın köle olanları vardı mesela. Bilal vardı. Hepinizin bildiği meşhur kıssa. Karnının üzerine kocaman taşı koydular. Öyle değil mi? Ta ki dinini değiştirsin diye. Ne zaman ki hakkı söyledikten sonra. Başka? Ammar bir Yasir vardı. Aynı şekilde onu, annesini, Sümeyye'yi ve yine Yasir'i öldüresiye ne yaptılar kardeşler? Öldüresiye dövdüler. Ta ki annesi babası gözünün önünde ölünceye kadar. Habbab'ı ne yaptılar? Habbab'ı taşın üzerine yatırdılar kardeşler. Sıcacık taşın üzerine. Çölün ortasına. Ona ne yaptılar? Ona demirden gömlek giydirdiler.
Öyle değil mi? Ve kendisi ne diyor? Kendisi Ömer radıyallahu anhu Bilal'in çektiği sıkıntıların çok olduğunu söyleyince o da diyor ki ey müminlerin emiri, vallahi benim çektiğim işkenceleri hiç kimse çekmemiştir. Açıyor sırtını gösteriyor. Ömer radıyallahu anhu diyor ki ben böyle bir sırt görmedim diyor. İşte diyor beni böyle ateşe yatırırlardı ve sırtımdaki suyla o ateş sönerdi. Ve ben öyle kalırdım diyor. Düşünün ki onun sahibi, kendisi hepsi köleydi. Onu bu şekilde işkence ediyordu. Ta ki dininden dönünceye kadar. Ama hiçbiri dininden dönmedi kardeşler. Hiçbiri dininden dönmedi. Sadece bunlar değil ki kardeşler. Sadece köleler sıkıntı çekmediler ki. Kureyş'in asilleri, Kureyş'in asil olan Müslümanları, İslam'ı tercih edenleri de aynı sıkıntıyı çektiler. Zübeyir bin Avvam daha 15 yaşındayken ne yaptılar? Onu hasıra sardılar. İşkence ederek günlerce aç bıraktılar. Musab bin Ümeyr'i kilitlediler. Annesi kendisine dedi ki sen dedi eski dinine dönmeyinceye kadar ben hiçbir şey yiyip içmeyeceğim dedi. Umrunda mı oldu? Sad bin Ebu Vakkas, annesi yine aynı şeyleri söyledi. Dedi ki vallahi oğlum sen dedi eski dinine dönünceye kadar ben yine hiçbir şey yiyip içmeyeceğim. Seni hapsedeceğim. Mirasından mahrum bırakacağım dedi hepsine. Hiçbiri ne yaptı? Hiçbiri bakmadı bile kardeşler. Osman bin Affan, bunlar hep ileri gelenleri Kureyş. Ne yaptı? Onu amcası ateş dumanına tuttu kardeşler. Ta ki eski dinine dönünceye kadar. Ne zaman çıktı bu düşmanlık? Ne zaman çıktı bu kin, bu nefret? İşte ne zaman ki hakkı söyleyinceye kadar. Ne zaman hakkı söyledin, o zaman ne oldu? Dokuz köyden kovuldun tabiri caizse. Bugün burada da böyledir kardeşler. Dünyanın neresine gidersen git. Hakkı söylemek her zaman nedir? Hakkı söylemek insanlara ağır gelir. Ve müşriklere daha da ağır gelir. Çünkü sen neyle yükümlüsün? Sen şununla yükümlüsün. Onların ilahlarının batıl olduğunu söylemekle yükümlüsün. Evet ben şeriatı istiyorum ama ben demokrasiye bir şey demem. Olmaz. Olmaz. Ben şeriatı istiyorum ama laiklik de güzel bir şeydir. Vallahi olmaz. Vallahi olmaz. Ben şeriatı istiyorum ama ben bununla beraber babam müşrik, ben ona müşrik demiyorum. Olmaz. Vallahi olmaz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bunu kabul etmedi. Ashab bunu yapmadı. Annesini babasını hiçe saydı. Kardeşlerini hiçe saydı. Hepsi bunlarla savaştılar. Bu sebepten dolayı düşmanlığın açığa çıkması için Müslümanların düşmanlığı açık bir şekilde Dinlerini açık bir şekilde anlatmaları lazım. Ve düşmanlık göstermeleri lazım. Bugün insanlar sürekli bir bahane uyduruyorlar. Diyorsun ki senin annen baban müşrik. Allah'a ve Resulüne küfrediyor diyorsun. Adam diyor ki ya öyle değil, o kadar değil diyor. Ne peki? Ne peki? Anlat bana. De ki anne babamın şöyle bir iyiliği var, şöyle bir şeyi var de. Yok. Annesi babası gece gündüz Allah'a ve Resulüne küfrediyor ama o hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Vallahi sahabe bunu yapmadı. Yapmadı yani böyle bir şey. Peki sizin yaptığınız ne ey insanlar? Sizin yaptığınız yanlış. Sizin yaptığınız Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti değil. Biraz önce dediğim gibi hakkı hakkıyla anlatırsanız o zaman ne yaparsınız? O zaman karşınızda çok katı düşmanlar göreceksiniz. İşte bu düşmanlar size eziyet ettikçe günahlarınız dökülür. Eziyet ettikçe günahlarınız dökülür. Bunu kendinize bela ve musibet olarak görmeyin. Bu Allah'ın rahmetidir. Ama biz buna dayanabilir miyiz? İşte bu şüpheli. Allah'a çok dua edip Allah'tan çok yardım istemek lazım kardeşler. O gün geldiği zaman öf pöf çekmemek lazım. Böyle söylüyoruz. İnşallah Allah Azze ve Celle bizi sözlerimizde sadık olanlardan eder. İnşallah.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.